Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın Müzeler Şehri Elazığ projesi kapsamında hayata geçirdiği Harput Musiki Müzesi, Basın Müzesi ve Hoca Hasan Hamam Müzesi'nin ardından şehir 4. müzesine kavuştu. Eskişehir'in yeni şehre taşındığı ilk yıllarda 1896 yılında dönemin valisi Enis Paşa tarafından inşa edilen ve 1984 yılına kadar Elazığ Hükümet Konağı olarak kullanılan, daha sonraki yıllarda ise polis karakolu, sergi ve galeri salonu, son olarak da Elazığ Valiliği Hizmet Binası olarak kullanılan tescilli tarihi yapı, 2023 yılında başlatılan restorasyon, teşhir ve tanzim çalışmalarının ardından Kent Müzesi olarak düzenlendi. Kapılarını 29 Ekim 2024 tarihinde vatandaşlara açan Kent Müzesi, açılışından itibaren 50 bin vatandaşı ağırladı.
Sayın Belediye Başkanımızın Müzeler Şehri Elazığ Harput projesi çerçevesi içerisinde şehrimizin merkezinde uzun zamandır hissedilen, talep şeklinde oluşturulan Kent Müzesi'ni 29 Ekim 2024 yılı itibariyle açmış bulunmaktayız. Kent Müzemiz gerçekten 4000 yıllık tarihi bir geçmişi olan Harput'umuzun bugüne kadar yaşanılmış tarihini sergilemekte ve gerçekten bütün bu mevcut içerisindeki sergilenen eserlerle insanlarımıza, şehrimize özellikle gezmeye gelen, yeni gelen insanlarımıza şehrimizin tanıtımı açısından çok önemli bir yer tutmuştur. Kent müzemizde sergilenen eserler arasında çok önemli bir yer tutan Orta Tunç döneminden kalma Harput tarihini özellikle anlatabilen bu eser Kent Müzemizde elbette tabii orijinali olmadan replikası sergilenmekte ve böylesine girişgahta insanlarımızla da bununla karşılaştığında Harput'un önemi, değeri bir kez daha geçmiş 4000 yıllık tarihi bir kez daha anlaşılmaktadır. Özellikle Harput'umuzun bilinen tarihini burada yine dediğimiz gibi kent müzemizde sergilemekle ayrı bir güzellik ve özellik katmaktadır kent müzemize.